Merhaba, bugün sizlere kar nasıl oluşur onu anlatacağım. Kar yağışı, atmosferdeki su buharının donması ve buz kristalleri veya kar taneleri oluşturması sonucu meydana gelir. Bu süreç, havanın sıcaklığı, nemi ve basıncı gibi birçok faktöre bağlı olarak gerçekleşir. Kar yağışının oluşumu, soğuk havanın nemli havayla karşılaşmasıyla başlar. Nemli hava soğurken, su buharı buz kristallerine dönüşür ve bulutlarda birleşerek kar taneleri oluşturur. Bu kar taneleri, bulutlardan yere doğru düşerken, hava koşullarına bağlı olarak farklı şekiller alabilirler. Kar taneleri, genellikle altıgen veya yıldız şekilli kristallerdir ve birbirlerinden farklı yapılar gösterebilirler. Bu yapılar, kar tanelinin oluştuğu havanın sıcaklığı ve nem oranı gibi faktörlere bağlı olarak değişir. Kar taneleri, yere düşmeden önce hava koşullarına bağlı olarak büyüyebilir veya küçülebilirler. Özellikle sıcaklık ve nem oranındaki değişiklikler, kar tanelerinin büyüklüğü ve şekli üzerinde önemli bir etkiye sahiptir. Sonuç olarak, kar yağışı atmosferdeki su buharının donması ve buz kristalleri veya kar tanelerinin kendiliğinden sonucu meydana gelir. Bu süreç, havanın sıcaklığı, nemi ve basıncı gibi birçok faktöre bağlı olarak gerçekleşir ve kar tanelerinin oluşması, havanın ayarları ve yapım faktörlerine bağlı olarak farklı şekiller alabilir.